Çeki çeki. Çeki. Buraya. Bak. Çeki kayıttasın. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bizim köpeğimiz oluyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Aşırı tatlı görünüyor. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, böyle Çaki'yi sevdiyseniz hemen hemen be beğenmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Bu şekilde Çaki'yi de görüyorsunuz ve patileri de var. Biraz yorgun olduğu için pas vermiyor ama yine de en iyisi şekilde birazcık dinlenmiş, dinlenmektedir. Hoppa. Bayağı bir bayağı bir acil şekilde zor durumda. Çaki, ne yapıyorsun, yoruldun mu? Hı? Nereye izliyorsun sen? Arkadaşlar o şu an bir şey seyrediyor ama ileride falan sanırım bir şey gör, görmüş olabilir. Evet. Misafir köpeğimiz de burada her zaman gibi bir şeylerde don, donup kalmış durumdadır. Neyse, aha. Gidelim. Çekil. Çekil nereye? Nereye nereye? Aha. Gitti mi? Sanırım bir yere kaçtı arkadaşlar. Aman nereye kaçtı? Çeki. Çeki gel, izleyicilerim var. Çeki gel, izleyicilerim. Evet arkadaşlar, hayvan biraz kaçtı ama kusura bakmayın. Bu şekilde. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Sizlere az önce Çaki'yi göstermiş oldum. Bu şekilde sizler de beğendiyseniz yorum yazmayı ihmal etmeyin. Çeki de geliyor. Çeki ne yapıyorsun? Bak izleyicilerim var. Evet arkadaşlar, biraz yorgun olduğu için bu şekilde duruyor. Ama evet. Çekiyoruz ve bu şekildeydi. Neyse. Şöyle gidiyor. O zaman şimdilik hoşçakalın.